Eğitimle ilgili güncel haberleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bir son dakika gelişmesi var. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin katıldığı bir televizyon programında 12 yıllık zorunlu eğitimin azaltılmasının doğru olacağına yönelik bir kamuoyu oluştu. Hükümet olarak bir karar almak durumundayız. O kararı aldığımızda paylaşacağız şeklinde açıklamalar oldu. O videoyu da ÖZGÜRCE Rehberlik Instagram'a attım. Oradan izleyebilirsiniz. Farklı konularda da açıklamaları var Sayın Bakanımızın. Yani daha uzun şekline YouTube'da mevcut. Ona bakabilirsiniz. Bu açıklamanın ardından şunları söyleyebiliriz. 3 farklı sistem tartışılıyordu. 3+1 sistemi zorunlu lise eğitimi 3 yıla indiriliyor. 11. sınıfta diploma veriliyor. İsteyenler 12. sınıfa üniversiteye hazırlık için devam ediyorlar. Yani bir kurs merkezleri, etüt merkezleri, dershane mantığı. İkinci yöntem ki en ağır basanı da bu. Çok büyük ihtimalle de bu uygulanacak. 2+2 sistemi lisede zorunlu eğitim 2 yıla düşüyor. Devam etmek isteyenler akademik eğitim, yani üniversiteye yönelik çalışmak isteyenler 2 yıl daha okuyacaklar. Diğerleri meslek yapmayı düşünenler mesleki eğitime veya istihdama, yani çalışmaya yönlendirilecekler. Bu dediğim gibi çok büyük ihtimalle bu sistem uygulanacaktır. Yaş modelinde de 16 yaşını doldurduklarında diploma alabilecek diyor. Bununla ilgili geçen dönemin sonunda Bakanımız zaten bir açıklama paylaşmıştı. Kamuoyunda tartışılıyor. Kamuoyundaki tartışmalara göre bizler de bunu takip ediyoruz. Kamuoyunda oluşan kanaate göre bizler de karar alacağız demişti. Bugünkü açıklamasında da yani karar almak durumundayız, tartışıldı şeklinde. Yani bu yıl içerisinde, önümüzdeki yıldan itibaren tabii ki de bu yıl içerisinde bu kanunun çıkmasını bekliyoruz. Önümüzdeki yıldan itibaren çok büyük ihtimalle lise eğitim süresi 2+2 olacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi o yüksek ihtimal olan farklı bir teklif, farklı bir modelde hükümet içerisinden çıkabilir. Ama şu kesin, zorunlu eğitimin süresi kısaltılıyor.